Merhaba millet, benim adım Swinter yani Berkay. Bugün sizlere C M D açılmama sorununu göstereceğim arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı ve özellikle abone olmayı unutmayın. Şunu söylemek istiyorum. Bunu videonun isminden anlayacağınız gibi arkadaşlar REGEDIT ile yapacağız. Eğer sizde REGEDIT, görev yöneticisi, C M D hiçbiri açılmıyorsa bunun çözümünü ayrı olarak yapacağız arkadaşlar. Eğer sizin böyle bir sorununuz varsa yorumdan bunu, bunu belirtmeniz yeterli. Sizlere videolu olarak çözümü göstereceğim arkadaşlar. Onun çözümü ayrı dediğim gibi. Şimdi hızlıca başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak eğer Windows yedi ve üstü bir, e, Windows sürümü kullanıyorsanız buradaki arama kutucuğuna yazabilirsiniz. Eğer Windows X P ve daha üstünü kullanıyorsanız, yani bu bütün Windows sürümlerinde geçerli, çalıştırı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çalıştırı açıyorum. Çalıştır daha hızlı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar çalıştıra ve arama kısmına REGEDIT diye yazıyorsunuz. Daha sonra tamama basarak aramayı başlatıyorsunuz. Sonra zaten eğer aramada en üstte bir tane çıkacaktır. Ona da basın, açın. Çalıştırdan zaten direkt açacak arkadaşlar Regedit'i. Şimdi açtıktan sonra ben şunların hepsini birer birer bir kapatayım. Açık kalmış bunlar arkadaşlar. Evet, size sıfırdan göstermek için bunu yapıyorum. Arkadaşlar burada H K Current User diye bir ikinci seçenek var. Hani ikinci bir dosya işareti var. Onun yanındaki tik işaretine basarak arkadaşlar, tik mi ok işareti mi ne işte. Ona basarak arkadaşlar içindeki dosyaları açıyorsunuz. Daha sonra burada, e, çıkanların en alttan üçüncüsü yani software yazanı tekrar açıyorsunuz. Daha sonra aşağıya iniyorsunuz. P harfini bulamıyorum. Bir saniye. Heh. Arkadaşlar Polycus diye bir dosya var. Yine aynı şekilde onu da açıyorsunuz. Sonra Microsoft var arkadaşlar. Microsoft'u da açıyorsunuz. İçinde System Certificates yazıyor arkadaşlar. Onu sakın açmayın. E, amacımız zaten o dosyayı bulmaktı. Onu açmak değildi. Dosyayı buluyorsunuz. C M D'yi engelleyen şey bu arkadaşlar. E, bunu arkadaşlar üstüne gelip böyle sağ tıklıyorsunuz bu dosyaya. Bula basıyorsunuz. Daha sonra buraya şu şekilde Disable C M D şeklinde yazıyorsunuz arkadaşlar. C M D e, Disable C M D. Daha sonra sonrakini bul diyorsunuz arkadaşlar. Sonra bekliyorsunuz. Burada arkadaşlar çıkacaktır. Bir veya iki tane. Onları silmeniz yeterli arkadaşlar. Eğer sizde hani kullanıcı tarafından engellenmiştir yerine C M D sistem şeyinde bulunmuyor veya hani, e, Windows bulamıyor tarzından, hani nasıl söyleyeyim, hiç açmıyorsa C M D'yi arkadaşlar, bu sizin bilgisayarınızda C M D eksik demektir. E, onun için ben sizlere açıklama kısmında linkini koydum arkadaşlar. C M D'yi indirip Windows'un içindeki sistem otuz ikiye atacaksınız. Bilmeyenler için yerini göstereyim. Bilgisayara giriyorsunuz. C'ye giriyorsunuz. Daha sonra Windows.
Ve daha sonra da arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz. Sistem otuz iki var. Sistem otuz ikiye giriyorsunuz. Ve daha sonra buranın içine atıyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Bu video sizin işinize yaradıysa like atmayı, yorum atmayı ve özellikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.